Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün diktiğimiz e, biberlerde, yani e, bu benim balkonum saksıda yetiştirdiğim biberlerim. Şöyle size göstereyim. Şimdi arkadaşlar bu biberler hmm, bitlenme yapabiliyor. Yani şöyle dallarının arkalarında, şu uç kısımlarında yeşil, beyaz, minik minik bitki bitleri olabiliyor. Bunları yok etmenin doğal yöntemleri var arkadaşlar. E, şöyle söyleyeyim, biz ne yapıyoruz? Yani e, e, fıs fıs oluyor ya mesela sık, sıkmak için bir fıs fıs e, kutusunun içerisine suyumuzu koyuyoruz dolu doluya. İçerisine tekrardan sirke koyalım arkadaşlar. Yani bir fıs fıs kutusunun içerisine e, yarım çay bardağına yakın sirkemizi koyalım. Bir iki damla da Arap sabunu koyalım sevgili arkadaşlarım. Sonra onu iyice çırpalım. Çok fazla yaklaştırmadan şöyle uzaktan e, bitkilerimizin üstlerine, yapraklarımızın altlarına sıkalım. Gerçekten bitlerin yok olacağını e, ve biberlerinize ya da diğer bitkilerinize de zarar gelmeyeceğini göreceksiniz. Gönül rahatlığıyla bu karışımı e, bit olan bütün bitkilerinize verebilirsiniz. E, henüz benim bitkilerim maşallah daha bitlenmedi ama geçen sene e, çok bit olmuştu. E, özellikle bitler şu e, uç kısımlarında ve alt yaprak kısımlarında dolu doluydu. E, aynı bu şekilde yaptım arkadaşlar. E, bir iki güne kalmaz gitti. Yine e, olursa bu şekilde yapmayı düşünüyorum, yapacağım. Sizin de dediğim gibi var ise hemen fıs fıs kutusunun içerisine e, dolu doluya suyu koyup içerisine yarım çay bardağına yakın, tam olmasa da e, sirkeyi ve bir iki damla da Arap sabunu koyup iyice karıştırın arkadaşlar. Uzaktan böyle fıs fıs sıkın. Görüşürüz arkadaşlar.